Evime. Evet ya, evime geldim. Evim de çok güzel. Oh be, birazcık şu şöminede ısınayım be. Çok üşümüşüm, yol çok sıcaktı. Of ya, neyse ya. Evim çok güzel be. Of be, çok yoruldum. Birazcık dinlensem iyi olacak. Dur kendime yemek hazırlayayım biraz. Evet, şunu keseyim be. Kam. Çok güzeldi lan tadı. Hmm, ne güzeldi be. Ulan evim de çok uzak bir yerde ya. Köyde ya resmen. Neyse ya, ormanda yaşıyorum işte bir şekilde. Hayat çok zor be. Ormanda yaşıyoruz. Ama güzel ormanda yaşamak ya. En iyisi birazcık ava çıkayım. Evet, şöyle ava çıkalım bakalım. Evet ya, geldim lan, o kapı niye açık? Bu ne lan, seni görebiliyorum. Yani sana gel- geliyorum. Burada ne yazıyor? Ah, ah seni görüyorum. Lan bu ne? Kim yazdı bunu? Ben avdayken birisi yazmış. Kapımı da açık bırakmış. Lan şunları bir kır be. Oh be, kırdım sonunda, yalana bak ya. Üf ya, gece oluyor şimdi de. Yatsam iyi olacak. Lan gece olmuş be. Her yer karanlık. Hmm. Hmm, ya oğlum o gece garip sesler geliyordu. O ses neydi ya? Neyse sabah oldu çok şükür. Garip sesler geliyordu uyurken, neyse. Kapı niye açık ya? Ne oluyor?
Allah Allah. Kapıyı birisi açtı da ben gece kapatmıştım. Ne oluyor bu evde? Garip şeyler oluyor. O ne lan öyle? Oğlum bu ne? Çok garip. Neyse ya. Biraz ava çıkayım ya. Acıktım. Acıktım, biraz yemek yemeye gideyim. Evet, ava çıktım, çok güzel. Bir sürü et aldım ya. Evet, çok güzel et yaptım. Evet ya, çok güzel bir gün ya. Evet ya. Ne güzel hayvan da öldürdüm. Bunlar için pişireceğim. Evet, şunlar pişsin ya. Pişsin, çok güzel olacak şimdi. Cayır cayır pişsin, çok güzel. Hala gündüz olmamış be. Hala akşam. Yani hala gece olmamış, pardon ya. Neyse.
Arkana bak.
Kim bana seslendi? Lan burada insan yok ki, ben burada tek yaşıyorum. Allah Allah. Bir saat sonra. Evet ya, gece oldu. Neyse şu ışıkları söndüreyim de uyuyayım. Aa! Aa!